Merhaba. Hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Size sorsam Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın önündeki en önemli üç sorun nedir diye. Ne cevap verirsiniz? Belki dersiniz ki ekonomik kriz. Belki dersiniz ki Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan kriz, dış politika krizi. Biliyorsunuz Amerikan Dışişleri Bakanı geldi, Hakan Fidan'la görüştüler. Çözülemiyor sorunlar. Ee, bu var. Bir de dersiniz ki İstanbul'u almak. Çünkü siyaseten artık dün de gördük Murat Kurum'un önceki e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı, onun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak C H P'li Ekrem İmamoğlu'nun karşısına e, çıkarılmasıyla ortaya çıkan bir şey var. Bunu dün dünkü yayında sizle ayrıntılarıyla paylaştım. İsterseniz onu izlemeyenler bir daha izleyebilir. E, ama başka illerde gösterilen adayların da açıklanmasından, örneğin yirmi altı il İstanbul dahil, bunların on altısında mevcut başkanlarla devam ediyor. Demek ki yani arkadaşlar siz işte e, yapacağınızı yapıyorsunuz zaten. Benim başka işlerim var. Şimdi o bir tanesi iş, işlerden İstanbul, onu anladık. Ekonomik kriz birinci sırada mı? İstanbul mu birinci sırada? Yoksa ekonomik krizle şu yerel seçimlerden sonra mı daha iyi ilgileniriz diyor. Bunun anlamı kemer sıkma politikaları falan biliyorsunuz. Ee, onu bilemem ama mutlaka ve mutlaka şu anda Erdoğan'ı en meşgul eden sorunlar arasında dış politika var. O da Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ile ne sorunlarımız var? İşte Antony Blinken dediğim gibi geldi. Amerikan Dışişleri Bakanı önce Hakan Fidan'la görüştü. Sonra Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından İstanbul'da Vahdettin Köşkü'nde kabul edildi. İstanbul'da yapıldı görüşmeler. Ankara'ya gelmedi. Sonra buradan zaten Yunanistan'a gitti. Sonra bir dizi ülkeyi dolaşacak Orta Doğu'da. İsrail tabii garanti. Yani oradan şey yok. İşte Gazze krizi var. Gazze krizinde hani şimdi karşı çıktılar önce. Şimdi peki siz de garantör olun madem diyorlar. Siz garantör olmadan olmaz demeye başladılar. Başta çok gülünüyordu bu şeye. Hatta bizim Türkiye'de de bazıları çok güldüler. Yani Türkiye'yi niye garantör yapacak kim filan diye. Ama işte dış politika böyle. Bir anda değişir dengeler. Biraz ısrarlı olmak lazım tezlerinizde. Doğru ya da yanlış olması başka. Mesela Suriye tezinde ısrar edildi. Sonuç ortada. Her neyse Amerika ile İsveç'in NATO üyeliği var. Ona bağlı olarak F on altı satışı var. Amerikalılar hani ne demişti Biden Erdoğan'a telefon görüşmelerinde on dört Aralık'ta? Yani siz şunu meclisten tamamen geçirin, biz de şu F on altıları kongrede söz ben ilgileneceğim falan diye. Tabii onun sözünün ne kadar geçerli olduğu belli değil. Çünkü e, hani Dışişleri Komisyonu'ndan geçti onun üzerine e, şey işte onay. Ama esas genel kurula gelecek. Genel kurula gelmesi için de Adalet Kalkınma Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nden oy vermesi gerekiyor. Ama ondan sonra dönüş yok. Yani İsveç NATO'ya bir kere girdiği zaman bir daha hadi Türkiye ben onayımı geri alıyorum diyemez. Ama Biden, Amerikan başkanı çok rahat şey diyebilir. Ya arkadaşlar valla elimden geleni yaptım, bak şu seçim döneminde e, size yemin ederim elimden geleni yaptım ama ah bu kongredekiler işte vermediler onayı falan diyebilir. Diyebilir. Amerika ile son derece e, ilişkilerin hassas olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu belli, son birkaç senedir böyle ama şu anda da bir darboğaza doğru e, gidiyor. Herkes olumlu gündeme çekmek istiyor güya ama e, pek bir çekildiği falan da yok. İşte Amerika ile ilişkilerin son derece kritik olduğu e, bir aşamada bugünlerde Türkiye'nin Amerika Büyükelçisi, Washington Büyükelçisi Murat Mercan. Murat Mercan e, dört Ocak'ta şöyle bir mesaj attı. dört Ocak ne güne geliyordu arkadaşlar? dört Ocak Cuma'ya mı geliyordu? Perşembe'ye geliyordu. dört Ocak'ta bir mesaj attı. Şöyle dedi. <clears throat> Kıymetli takipçilerim, şahsımla ilgili bir duyumu bildirmek istiyorum. on dört Ocak iki bin yirmi dört itibariyle yaş haddinden altmış beş yaş oluyor. Emekliye ayrılıyorum. Bu nedenle de buradaki görevim son bulacak ve on iki Ocak akşamı Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılacağım. Sevgi ve saygılarımla ayrıca bir veda yazısı yazacağım. Diyor kim? Murat Mercan. Bunun üstüne ne oluyor? Bunun üstüne mesela Türkiye'nin New York'taki e, başkonsolosluğu e, bir veda yemeği düzenliyor. Veda toplantısı düzenliyor. Sadece e, o da değil. Mesela oraya kimler katılıyor? Maarif Vakfı yetkilileri katılıyor. MÜSİAD, Amerika'daki MÜSİAD yetkilileri katılmış. Hepsinin e, mesajları var. Bunları niye söylüyorum? Murat Mercan'ın yerine e, aradan geçen bu kadar günde ve daha ne kadar gün olacak bilmiyoruz. on ikisine kadar belki atanır. Kimin gideceği, Türkiye'nin yeni Washington, Washington Büyükelçisi'nin kim olacağı açıklanmadı henüz. Bilmiyoruz. Bu daha önce pek görülmüş bir şey değil. Pek görülmüş bir şey değil. Arızi bir durum var. Örneğin Namık Tan'ın büyükelçi atanmasından önce Nabi Şensoy vardı. Nabi Şensoy istifa etti. İstifa edince o istifayla işte Namık Tan'ın yazısının yazılması arasında geçen bir birkaç hafta var. Hani orada e, atanmış bir büyükelçi yoktu. Ama o arızi bir durumdu. Büyükelçi istifa etmişti. Şimdi böyle bir durum yok. Murat Mercan'ın ne zaman e, altmış beş yaşına basacağı e, belli. Değil mi? <laughs> Doğum günü belli. E, şimdi e, bu, böyle bir mesajı da kendisi atıyor. Bakın diyor.
Sadece dışişlerine değil bu mesaj, yani bizlere de söylüyor. Diyor ki bakın benim görev sürem bitiyor. Ben gidiyorum, artık duramam. Devlet e, memurları kanununa göre altmış beş yaşı doldurunca e, özel yasa çıkması lazım. Görev süresinin uzatılması için filan. Hatta diyelim Genelkurmay Başkanı filan. Bakın bunlarda e, meclis kararı gerekiyor. Yani bu, bu tür şeyler var. Ama yok. Şimdi e, bir beklenti içinde olduğu da belli e, Murat Mercan'ın bunu söylerken. E, ama Murat Mercan kim? Şöyle bir bakalım da sonra nasıl oluyor da dışişleri hani böyle bir şeyi göz göre göre oraya yeni birisinin e, atanması gerektiğini bile bile e, bir girişimde bulunmuyor. Ya da bulundu ve Amerika Birleşik Devletleri önerilen isimleri henüz kabul etmedi mi? Bu da bir e, seçenek. Hani bir açıklama yok mu? Hayır, henüz bir açıklama yok. Murat Mercan kimdi? Murat Mercan aslında endüstri mühendisi. E, siyasete Bilkent Üniversitesi'nde e, atıldı. Ben kendisiyle o zamandan tanıştım. Çünkü Abdullah Gül e, o zaman devlet bakanıydı. Ve onun danışmanı o bana e, Abdullah Gül, önceki Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tanıştırmıştı Murat Mercan'ı. E, sonra milletvekili e, oldu. Ondan sonra Enerji Bakan Yardımcısı oldu. Enerji Bakan Yardımcısı oldu. E, hatta o dönemden tanışıklıkların getirdiği şimdiki Enerji Bakanımız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız e, Alparslan Bayraktar, Murat Mercan'ın damadı. Yani kızı Saide Simin Hanım'la iki bin on sekizde evlenmiş. Yani böyle bir artık akrabalık ilişkisi de var. Sonra Tokyo Büyükelçisi görüyoruz Murat Mercan'ı Enerji Bakan Yardımcılığından sonra. E, o sırada biliyorsunuz e, Japonya Sinop'taki nükleer enerji santraliyle ilgileniyordu. Hatırlayacaksınız. Ve e, hani Murat Mercan'ın oradaki temaslarının da büyük önemi olacağına e, inanılıyordu. Olamadı ama neden olamadı? Çünkü Japonya dedi ki arkadaş bu kadar sizdeki bu kadar döviz kuru fırlıyor gidiyor. Biz bu elektriği kaça satacağız, kim alacağız, ondan sonra sorun çıkacak, çok pahalıya mal olacak. Biz ayrılıyoruz, yapmaktan vazgeçtik dedi gitti Japonlar. Şimdi zaten Murat Mercan'ın siyasi atama olarak Tokyo Büyükelçiliğine atanması o zaman sorun çıkarmıştı. Yani o zaman muhalefet karşı çıkmıştı. Niye kardeşim bir diplomata atamıyoruz, bir siyasi atama yapıyorsunuz, bir e, eski e, AK Parti milletvekili ve bakan yardımcısını Tokyo'ya büyükelçi atıyorsunuz diye. Ama sonra Tokyo'dan Washington'a büyükelçi atandı ve Washington'a atanan ilk siyasi büyükelçi oldu Murat Mercan. Ümit edilen işte bu F on altı satışlarından tutun da bütün işte şey Suriye'deki P Y D, P K K, onun desteklenmesi, Amerika Birleşik Devletleri, Fethullah Gülen'in varlığı değil mi? Bir sürü şey vardı. Bunları, bunlar konusunda ilerleme kaydedilebileceği ümit ediliyordu. Murat Mercan'ın hani siyasi bir kişiliği olması e, dolayısıyla. Hatta Amerika Birleşik Devletleri de buraya bir siyasi kişi atadı. E, Jeff Flake. Kendisi de işte e, kongre, eski bir kongre üyesi, onu e, atadı Amerikalılar da büyükelçi olarak. Sonra e, günü doldukça Murat Mercan'ın adı Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı olabilir mi diye kulislerde dolaşmaya başladı. Eskişehir'di kendisi, zaten Eskişehir Milletvekilliği yaptı. Fakat işte dün açıklandı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Eskişehir'e aday olarak Büyükşehir Belediyesi'ne Nebi Hatipoğlu'nu gösterdi. Nebi Hatipoğlu aslında daha birkaç ay önce işte Mayıs ayında İyi Parti milletvekili olarak seçilmişti. Hatta televizyon programları var, kesinlikle AK Parti'ye geçmem falan diye sorulduğunda AK Parti'ye geçti. Kulislerdeki iddialara göre geçmesinin pazar, bir pazarlık maddesi de Eskişehir Belediye Başkanlığı'ydı. Şimdi orada o orada aday aday ama kaybederse ne kaybedecek? Yine milletvekilliğinde oturacak. Şimdi böyle bir tablo var. Neden acaba Dışişleri bir isim bildirmedi? Ya da bildirdi ve Amerika Birleşik Devletleri kabul mü etmedi? Şimdi konuşulanlar var. Yani e, diplomatik kuliste, siyaset kulisinde konuşulanlar var. Hani bazı isimler işte ne bileyim zaten e, buradayken e, bakan yardımcısı olmuş. Şimdi Türkiye'nin Birleşmiş Milletler daimi temsilciliğini yürüten Sedat Önal var. E, mesela Burak Akçapar var, mevcut bakan yardımcısı, hani Amerika güvenlik vesaire işleri filan bilen. Fakat e, benim <clears throat> edindiğim bazı bilgilere göre e, siyasi atama bekleniyor yine. Yani Washington'a yine Murat Mercan'ın yerine de bir siyasi atama e, öngörülüyor. Ama onun kim olacağı henüz belli değil. Siyasi atama derken neyi kastediyoruz? Yani meslek olarak diplomasiden gelmeyen, diplomasiye e, siyasi atama yoluyla işte büyükelçi falan olarak e, atanmış kişilerden söz ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri önemli e, tabii Türkiye dış politikası açısından. E, hani e, özellikle son yıllarda yaşanan e, inişler, çıkışlar, gerilimler dikkate alındığında Washington Büyükelçisi'nin e, işte sadece oradaki Amerikan Dışişleri'yle, Savunma Bakanlığı'yla, yani resmi makamlarla değil, aynı zamanda kongre üyeleriyle de çok yakın ilişkiler e, kurması gerekiyor. Yani on, onlarla sürekli temas içinde bulunup Türkiye'nin tezlerini sürekli vaziyette anlatabilmesi gerekiyor. Ee, tabii e, son yıllarda bundan çok oradaki Türk e, işte e, cemaati üzerine, bu cemaati dini cemaat anlamında kullanmıyorum. Orada yaşayan Türklerle ilişkiler daha çok sanki bu büyükelçilerin görev alanına girdi. Bu da siyasi niteliklerinden kaynaklanıyor olabilir. Başka başkentler için de bunu söylüyorum. Ee, Murat Mercan'ın e, şeyi ayrıca hükümet <laughs> uzatmazsa, yani şu son önümüzdeki birkaç gün içinde Murat Mercan dönecek. Yerine kim gelecek? Bir siyasi atama mı gelecek? O Amerika Birleşik Devletleri ile hani dibe e, doğru inmiş, öyle diyelim, ilişkileri toparlayacak mı? Ee, Ankara gerçekten güçlü bir Washington Büyükelçisi istiyor mu? Bu da önemli bir soru. Çünkü biz buradan işleri hallediyoruz danışmanlarla filan, siz dokunmayın filan gibi bir yaklaşım da olabilir. Yani e, bunları henüz bilmiyoruz. E, bunlara tabii açıklık kazandıracak iki kişi var. Biri Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı. <laughs> Hakan Fidan'ın da bir e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la fotoğrafı var bugün, görmüşsünüzdür. Yılmaz Tunç şeye bakıyor, cep telefonuna. İşte o da böyle yandan e, gözü kaymış, o bakıyor ne var filan diye. Daha önce de Fahrettin Altun e, İletişim Başkanı ile böyle bir e, fotoğrafı vardı ama orada sanki Fahrettin Altun bir şey gösteriyor gibiydi. Hafif telefonunu böyle hani ona doğru tutmuş gibiydi. Şimdi bu, burada öyle mi değil mi e, çok belli değil e, açıkçası. Ama Hakan Fidan e, karar verecek buna. E, tabii nihai karar kimin? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. E, önümüzde işte kaç birkaç gün var. Yani diyor ki on ikisinde dönüyorum, on dördünde görevim bitiyor diyor Murat Mercan. Bakalım kim olacak Türkiye'nin yeni Washington Büyükelçisi? İşte e, Türkiye'de diyoruz ya, konu bitmiyor. Bize konu bitmiyor. Size de konu bitmiyor. Çünkü bunların tamamı e, ekonomisinden e, şey, siyasetine hepimizin hayatını etkiliyor değerli izleyiciler. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.